Kullanarak ya da hukuka aykırı başka bir davranışla bir kimsenin inanç, kanaat, düş, inanç, düşünce veya kanaatlerinden kaynaklanan yaşam tarzına ilişkin tercihlerine müdahale eden veya bunları değiştirmeye zorlayan kişiye bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilir. Konuşuyorlar ya, AK Parti yaşam tarzına müdahale ediyormuş. Yahu bizden önce yaşam tarzına müdahale etmek suç değildi. Biz yaşam tarzına inancından, kanaatlerinden, düşüncelerinden kaynaklanan yaşam tarzı tercihlerine cebir ve şiddetle hukuka aykırı bir davranışla müdahaleyi suç saydık. Bunları değiştirmeye zorlamayı suç saydık. Yaşam tarzlarını ceza hukukuyla, yasayla güvence altına aldık. Şimdi kalkmışlar konuşuyorlar, suç işleyen biri olduğunda yaşam tarzına müdahale. Yahu birine hakaret etmek, birine sinkaf etmek, birini tehdit etmek, kim olursa olsun, kime karşı yapılırsa yapılsın suçtur. Birinin suç işlemesi halinde ceza hukukunun devreye girmesi nereden yaşam tarzına müdahaledir? Biz yirmi yıldır iktidardayız. Kimin yaşam tarzına ilişkin tercihlerine en ufak bir müdahale yapmışız? Belediyesi bizde olan olmayan yerler var ama merkezi hükümetteyiz. yirmi yıldır bu ülkede hiç kimse çıkıp AK Parti iktidarları bizim yaşam tarzımıza şöyle böyle müdahale etti, değiştirmeye zorladı diyemez. Ama bu yalan efsaneye sanki her gün her yerde birilerinin yaşam tarzına müdahale ediliyormuş gibi bir algıyı yaymaya da kimsenin hakkı yoktur. Suç işlemek, kanunların suç olarak tanımladığı şeyleri irtikap ettiğinde, işlediğinde birinin hukuku karşısında bulması yaşam tarzına müdahale değil, o ayrı bir şey. Suç suçtur ama yaşam tarzı tercihleri konusunda kime, nerede, nasıl müdahale edilmiş? Bir tane örnek göstersinler. yirmi yıldır iktidardayız. Edirne'den Kars'a, İzmir'den Ardahan'a, Hakkari'den Ankara'ya. Nereye derseniz deyin. Bakın bir tane örnek gösterin. Yahu bizde öyle bir niyet olsa yirmi yıldır iktidardayız. Niye yapmadık da şimdi yapalım? Ama sadece ve sadece taraftarlarını kandırmak, ikna etmek, onları başka başka yönlere çekmek için bir gayretin içindeler. Ayrıca bu milletin evlatları arasına nefret ve ayrımcılık sokmayı da ilk defa bir suç haline getirdik. Nefret dilini Ayrımcılığın dilini ve bunları belli maksatlarla yapmayı suç haline getirdik. Bu milletin evlatlarının arasına kin, nefret, düşmanlık, ayrımcılık tohumları birileri saçmasın diye bunu suç haline getirip cezai yaptırıma bağladık. Nefret ve ayrımcılık suçunu Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi ikinci maddesinde düzenledik. Çok net bir şekilde aynen şöyle: dil, ırk, milliyet, renk, cinsiyet, engellilik, siyasi düşünce, felsefi inanç, din veya mezhep farklılıklarından kaynaklanan nefret nedeniyle bir kişiye kamuya arz edilmiş olan bir taşınır veya taşınmaz malın satılmasını, devredilmesini, kiraya verilmesini, bir kişinin kamuya arz edilmiş belli bir hizmetten yararlanmasını, bir kişinin işe alınmasını, bir kişinin olağan bir ekonomik etkinlikte bulunmasını engelleyen kişiye bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilir dedik. Kötü mü yaptık? Bu ülkede eğitim hakkını kullananları başın açık başı kapalı diye ayırıp onlara kamu hizmetinden yararlandırmayanlar bunda karşılığını görecek. Kamuya istihdama girerken sadece görevin gerektirdiği liyakat aranır, başka şey aranmaz diyen anayasa hükmüne rağmen onların inancına, düşüncesine, mezhebine, diline, rengine, cinsiyetine bakarak ayrım yapıp ayrımcılık yapanlar karşısında bunu bulacaktır. Hatırlar mısınız bilmem. Biz yeni iktidara geldiğimizde bazı devlet hastanelerinde kendini bilmez bazı kişiler başörtülü diye hastaneye gelmiş hastaları muayene etmekten kaçınıyorlardı. Manşetleri hatırlayın. Sayın Cumhurbaşkanımızın muhterem eşi Emine Hanımefendi GATA'da bir sanatçımızı tedavi sırasında ziyarete gittiğinde kapıdan döndü.